Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Jandarma Genel Komutanlığı'nın geçen sene yapmış olduğu uzman erbaşlık statüsünün eğitim atamaları hakkında bir takım bilgiler vermiş olacağız. Artık ortalama 5-6 ay geçmiş oldu. İlk eğitim atamasını gerçekleştiren Jandarma Genel Komutanlığı 5 Haziran itibariyle Kastamonu eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Ve ikinci eğitim atamasını gerçekleştiren Jandarma Genel Komutanlığı Manisa Kırkağaç olarak 31 Temmuz'un sonu itibariyle ikinci eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Binlerce asil şu sürece kadar hala bekleme sürecinde. Yedek olan kardeşlerimiz de bekleme sürecinde. Şu anda asil olarak atamasını bekleyen adaylarımız da haliyle fazla arkadaşlar. Yedek olan kardeşlerimiz sabırla beklemesi gerekiyor. Çünkü asillerin sırası daha bitmedi. Önümüzde bir Safranbolu var. Yetişirse İzmir Yeni Foça'da astsubay eğitimlerini tamamlayıp bitme aşamasını bitirmiş olursa ve kontenjanı açarsa İzmir Yeni Foça'nın da bir eğitim atama yapma ihtimali de yüksek diyebiliriz. Tabii ki grup atamaları tekrardan güncellenecek. Safranbolu yaptıktan sonra Manisa Kırkağaç ikinci bir ek atama yapmış olacak. Daha sonra Kastamonu, yedek olarak bekleyen adaylar beklemeye devam edecek. Geçen sene ortalama biz 2000'lere kadar eğitim atamasına dahil olduğunu gördük yedeklerin arkadaşlar. Şu sürece kadar yedek olarak bekleyen adaylarımız biraz daha sabırla beklemesi gerekiyor. Çünkü ilk eğitim ataması gerçekleştirilmiş oldu. Kastamonu ile Manisa Kırkağaç arasında atamalar bu şekilde devam edecek. Ortalama arkadaşlar Kasım ayı itibariyle Safranbolu'nun eğitim atama ihtimali çok yüksek. Ekim ortasıyla Kasım'ın ilk 10 günlük süreci örnek veriyoruz. Şöyle tarihsel açı aldığımız bilgilere göre Ekim'in sonuyla Kasım'ın 15'i itibariyle bir eğitim ataması gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar Safranbolu tarafından. Yedek olan kardeşlerimiz de artık yavaş yavaş atamalara dahil edilmiş olacak. Bu süreçte herkes de eğitim atamasına dahil edilecek. Geçen günlerde Jandarma Genel Komutanlığı tüm adayların dosyasını Jandarma Genel Komutanlığı Daire Başkanlığı'na göndermiş oldu. Artık orada dosyalar hazır halde eğitim atamasına hazır bir şekilde bekleme sürecinde. Havuz sistemiyle arkadaşlar bakalım süreç nasıl olacak? Asil olan kardeşlerimiz havuz sistemiyle eğitim ataması dahil edilecek. Daha sonra da yedek olan kardeşlerimizin de eğitim ataması gerçekleştirilmiş olacak. VIP WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen adaylarımız varsa arkadaşlar Instagram'dan Kral Komando resmi olarak bizlere ulaşabilir. Bu süreçte sizleri gruplarımıza dahil edebiliriz arkadaşlar. Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Kral Komando resmi olarak bizlere ulaşın arkadaşlar. Orada görüşmek üzere.